Selamlar dostlar. Bugün Eslant'ın en klasik çöp slotu olan Iron Claw'dayız. Bugün burayı farmlayacağız. Kendisi klasik bir çöp slotu. altı saat boyunca deneyelim bakalım Iron Claw bize neler atacak. Hemen şöyle başlatalım, ardından itemlerimize bakalım. Tabii ki de bunu int priest bir char'la atacağız. Küpelerimiz Ruby Earring artı üç int şeklinde, artı yedi trial setimiz, Old Amulet of Goddess, Old Platinum Ring, beltimiz Glass Belt, sağ elimizde Voe artı altı, sol elimizde ise Lupus Hammer bulunmakta. Bu şekilde atağımız iki bin dört yüz kırk beş, yani slot için yeterli gibi ama biraz masrafımız olacak muhtemelen. O yüzden şunu kaldıralım. Şu ikisi bence fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Bakalım otuz altı metre de yeterli. Potumuz hazır. Bunlar tamam. Tamamdır. Her şeyimiz tam dostlar. Bakalım altı saat sonra üstümdeki para kalmış. İlk town'a gittiğimde ben bunu sıfırlarım dostlar. O zaman altı saat sonra görüşmek üzere. Dostlar tam altı saati bitirdik. Gelin birlikte kalan son çöpleri de satalım. Hatta ben şunları da satacağım çünkü bunları ben pek satılacağını düşünmüyorum. Özellikle eski serverlarda. Gerçi şu an bir artı bir etkinliği var. O yüzden belki normale göre daha fazla satılabilir ama bence gerek yok. Sat gitsin. Okey, on dört M oldu. Gelin hesap köşemize geçelim ve hesaplayalım bir. Dostlar altı saat boyunca Iron Claw Farm yaptık ve on dört M yüz yetmiş K gelirimiz oldu. Gider olarak ise altı saatlik Jenny yedi nokta iki M, altı tane T S bir nokta üç M ama ben T S totemi kullandığım için gider olarak saymayacağım. Eğer sizin toteminiz yoksa altı adet T S gideriniz olacak ve dört yüz elli K'lık da price kitap masrafımız oldu. Giderleri topladığımızda yedi nokta altı M'lik bir giderimiz bulunmakta. Geliri giderden çıkarttığımızda ise elimizde tam altı buçuk M kalmakta. Bu da neredeyse saatlik bir M demek. Eğer bu farmı Zero'da yapıyor olsaydık Genie giderimiz saatlik yedi yüz elli K'dan altı saatte dört buçuk M, kitaplarla birlikte beş M olurdu. Yani net gelirimiz dokuz M olurdu bu sefer. Yani saatlik bir buçuk M her türlü kötü. Yani bence Maradona dilencilik yapsanız her türlü bir saatte bir buçuk M'den fazla kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.